Koç, 21 Mart, 19 Nisan. Kasım ayında Koç burçları için özellikle kariyer, finans, sağlık ve ilişkilere dair yoğun bir dönem olacak. Gökyüzündeki hareketlerin etkisiyle koçlar bu ay kendilerini geliştirmek, sorumluluk almak ve yenilikler peşinde koşmak isteyebilirler. Şimdi Kasım ayını Koç burçları için kapsamlı bir şekilde değerlendirelim. Genel bakış. Kasım, Koç burçları için ilerleme ve dönüşüm ayı olacak. Güneş ve Mars'ın etkisiyle içsel bir enerji hissedeceksiniz. Bu ay sizi her zamankinden daha fazla harekete geçmeye, yeni hedefler belirlemeye ve cesur adımlar atmaya teşvik ediyor. Ancak dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Koçlar genellikle aceleci ve sabırsızdır. Bu ay özellikle sabırlı olmak, aldığınız kararları iyice değerlendirmek, beklenmedik durumlara hazırlıklı olmak size fayda sağlayacak. Kariyer hayatınızda olumlu gelişmeler yaşanabilir, yeni projeler ve fırsatlar gündeme gelebilir. Ancak bu fırsatları doğru değerlendirmeniz, stratejik düşünmeniz gereken bir ay olacak. Kasım ayı boyunca alacağınız her kararı dikkatlice analiz etmek, acele etmeden sonuç odaklı düşünmek, ilerlemenizi destekleyecek. Aşk ve ilişkiler. Kasım ayında ilişkilerde tutku ve heyecan artıyor. Mars'ın yoğun etkisiyle duygularınız yoğunlaşacak ve aşk hayatınızda daha derin bir bağ kurma isteği duyabilirsiniz. İlişkiniz varsa partnerinizle aranızdaki bağ daha güçlenebilir. İlişkinizde yeni bir sayfa açabilirsiniz. Fakat Mars'ın etkisi nedeniyle bazı gerilimler de yaşayabilirsiniz. Bu ay partnerinizle olan iletişiminize daha fazla özen göstermeniz gerekiyor. Sorunları açık ve samimi bir şekilde çözmeye çalışmak yanlış anlaşılmaları önleyecektir. Bekar Koç burçları için ise romantik fırsatlar gündeme gelebilir. Özellikle ayın ortalarında ilgi çekici biriyle tanışabilir, yeni bir ilişkiye adım atabilirsiniz. Ancak bu kişiyle olan ilişkinizin sağlam temellere oturup oturmadığını değerlendirmek önemli. Duygularınıza kapılıp aceleci davranmak yerine karşınızdaki kişinin gerçekten size uyum sağlayıp sağlamadığını gözlemlemek doğru olacaktır. Arkadaşlık ilişkilerinizde de bu ay bazı değişimler yaşayabilirsiniz. Yeni dostluklar kurabilir ya da mevcut arkadaşlıklarınızda farklı bir boyuta geçiş yapabilirsiniz. Özellikle ortak ilgi alanlarınızın olduğu kişilerle yakınlaşmanız olası. Kariyer ve iş hayatı. Kasım ayında Koç burçları için kariyer açısından oldukça yoğun ve verimli bir dönem bekleniyor. Ay boyunca kendinizi daha motive hissedebilir, iş yerinde yeni sorumluluklar üstlenebilirsiniz. Özellikle yaratıcılığınızın ön planda olduğu projelerde başarı sağlayabilirsiniz.
Etrafınızdaki insanlara ve yöneticilere fikirlerinizi sunarken daha cesur ve kendinden emin olmalısınız. Ancak bu ay aceleci olmaktan kaçınmanız gerekiyor. Ani kararlar vermek yerine olayları analiz etmek ve doğru zamanda adım atmak size avantaj sağlayacak. Bu ay yeni bir iş teklifi ya da proje ile karşılaşabilirsiniz. Yeni fırsatlar gelirken risk almak isteyebilirsiniz. Ancak Koç burçları için dikkatli olmak önemli. Sadece kısa vadeli sonuçlara değil, uzun vadeli etkilerine de odaklanmak gerekiyor. İş hayatındaki yoğunluk sebebiyle zaman zaman stres yaşayabilirsiniz. Ancak sabırlı ve soğukkanlı kalmak başarılı olmanızı sağlayacak. Ayrıca Kasım ayı boyunca iş arkadaşlarınızla iletişiminizi güçlendirmek ve ekip çalışmasına daha fazla odaklanmak kariyerinizde olumlu sonuçlar doğuracaktır. İş yerindeki uyum ve yardımlaşma başarıya ulaşmanızda önemli bir faktör olacak. Koç burçları bu dönemde liderlik yeteneklerini göstermek için birçok fırsatla karşılaşacaklar. Cesur adımlar atarak başarılı sonuçlar elde edebilirler. Sağlık, Kasım ayında Koç burçlarının sağlığına ekstra özen göstermesi gerekiyor. Yoğun iş temposu, sosyal aktiviteler ve hareketli bir aşk hayatı derken kendinizi yorgun hissetmeniz olası. Bu nedenle bu ay boyunca dengeli bir yaşam tarzı benimsemek önem kazanıyor. Fiziksel enerjiniz yüksek olsa da aşırıya kaçmak sağlık sorunlarına yol açabilir. Düzenli dinlenme ve uykuya dikkat etmek, bedeninizin ihtiyacı olan enerjiyi toplamasına yardımcı olacaktır. Stres yönetimi bu ay boyunca sizin için önemli olacak. Zihinsel ve duygusal olarak yoğunluk yaşayabilirsiniz. Meditasyon, yoga veya yürüyüş gibi sakinleştirici aktiviteler stres seviyenizi dengelemek için iyi bir tercih olabilir. Ayrıca beslenme düzeninize dikkat etmek, enerjinizi yüksek tutmak adına önem taşıyor. Sağlıklı yiyecekler tüketmeye ve su alımınıza özen göstermeye çalışın. Koç burçları bu ay ayrıca baş ve sinir sistemi ile ilgili hassasiyetlere dikkat etmeliler. Baş ağrıları veya migren problemleri yaşanabilir. Fiziksel aktivite ve spor yaparken dikkatli olmalısınız. Kas ve eklem rahatsızlıkları yaşayabilirsiniz. Finans ve para durumu. Kasım ayında finansal konular Koç burçları için biraz dalgalanma gösterebilir. Ayın başında gelir ve giderlerinizi dengede tutmanız önemli. Bu ay boyunca gereksiz harcamalardan kaçınmak, bütçenizi kontrollü bir şekilde yönetmek, mali durumunuzu daha sağlıklı bir seviyede tutacaktır. Özellikle ay ortalarında beklenmedik harcamalar gündeme gelebilir. Bu yüzden gereksiz alışverişlerden ve lüks tüketimden kaçınmanızda fayda var. Bu ay boyunca bütçe planlaması yapmak, maddi sıkıntılar yaşamamanız adına önem taşıyor.
Ayrıca yatırımlarınıza dikkat etmeniz gereken bir dönemdesiniz. Riskli yatırımlardan uzak durmakta fayda var. İlerleyen aylarda daha sağlam yatırım fırsatlarıyla karşılaşabilirsiniz. Finansal olarak dikkatli olduğunuz takdirde bu ay boyunca istikrar sağlamak mümkün olacak. Gelirinizi artırmaya yönelik bazı fırsatlarla karşılaşabilirsiniz, ancak bu fırsatları dikkatlice değerlendirmeniz gerekiyor. Kasım ayı için tavsiyeler. 1. Sabırlı olun. Koç burçları için sabır bazen zorlayıcı olabilir, ancak bu ay sabırlı ve dikkatli olmanız uzun vadeli başarılar için önemli olacak. 2. İlişkilerde dürüst ve açık iletişim. Hem aşk hem de iş ilişkilerinizde iletişiminize önem verin. Problemleri konuşarak çözmek, yanlış anlaşılmaların önüne geçecektir. 3. Enerjinizi doğru yönetin. Kasım ayında iş ve sosyal hayatınız yoğun geçebilir. Bu yüzden fiziksel ve zihinsel enerjinizi dengeli kullanmaya özen gösterin. 4. Harcamalarınıza dikkat edin. Finansal istikrar sağlamak için gereksiz harcamalardan kaçının ve bütçe planlaması yapın. 5. Sağlığınıza özen gösterin. Stres ve yoğun tempo sağlığınıza zarar verebilir. Kendinize vakit ayırın, dinlenin ve sağlıklı beslenmeye özen gösterin. Kasım ayı boyunca enerjik, cesur ve kararlı bir dönem Koç burçlarını bekliyor. Sabırlı ve stratejik yaklaşımlar sergileyerek başarılı sonuçlar elde edebilirler. Özellikle iş ve ilişkilerde yeni başlangıçlara adım atmak, doğru planlama ve sabırla oldukça başarılı sonuçlar doğurabilir.